Merhaba dostlar, nasılsınız? Herkese selamlar, iyi günler dilerim. Ee, bu pazar sabahından Tayland'dan herkese selamlar efendim. Ee, bugün aile ziyaretine geldik buraya. Ee, Tida'nın yani eşimin e, dayısının e, bir rahatsızlığı oldu ayağından dolayı. Onun için onun yanına geldik. Ee, şimdi Tida'nın e, teyzesinin evindeyiz. Bu eve önceden gelmiştik sizlerle. Belki hatırlayanlar vardır. Tayland'da ev turları böyle videolarımız vardı. O video içinde bu evi seçmiştik ve burada bu evde tur yapmıştık. Bu evin içini sizlere göstermiştim. Buradaki insanlar nasıl yaşıyor? Evleri nasıl? Biz bizler yani Türklerden kültürel farkları nasıl? Onları göstermeye çalışmıştım. Bugün de sizlere ailevi ortamı göstereceğim. Aile şu an evde dizi izliyor. <laughs> Şöyle dört beş kişi oturmuşlar, dizi izliyorlardı. Biz de Sait'le burada vakit geçiriyorduk az önce. Şöyle göstereyim size içeri.
นอนคว่ำเลย
Şu an
กูจะวางข้างหลัง นอนข้างบนทับเลยมันร้อน
şu an dayısı dinleniyor orada. Tida, Tida ile az önce yemek yedik. Tida? Aa, bulaşık mı yıkıyorsun? Hayırdır, seni bulaşık yıkarken gördük. <laughs>
Canlı yayın mısın?
Aynen, yayına başladık. Bugün nereye geldik?
Ee, Benim kuzenim evi.
Kuzenin evi. Ee, peki kim, e, dayın rahatsızlanmıştı değil mi?
Evet evet o hastaydı.
Onu da aile ziyaretine gelmiş olduk.
Evet.
Ne yedik az önce?
Yemek yedik.
Ne yemeği?
<laughs> Tavuk yemeği.
Tavuk yemeği yedik az önce. Size göstereyim yediğimiz şeyi. Bakın. <laughs> Şu an bitmiş hali bu. O yüzden pek güzel gözükmüyor. <laughs> Kimler gelmiş bakalım.
Spor yapıyor.
Aa, Serap Yonca Hanım hoş geldiniz.
Masaj yapıyor.
Sıkı hayranımız. Merhaba pazar, tatil ve mutlu bir gün. Tüm dostlarıma merhaba. Merhaba Donya Hanım. Pikap, Sawadee. Aa, selam, ben Türkiye Deniz'den selam olsun. Şerafettin Bey teşekkürler. Değerli abonemiz.
ไลฟ์สด
Hayırlı sabahlar Yunus Emre Üner. Bir sürü. Bu da Tida'nın ablası. Baldız.
Ablam ablam.
He, ablana söylesene baldız, anlatsana ona.
หน้าหน้าฝรั่ง
<laughs> Ee, utandı kamerayı görünce.
Bu al bak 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 bu kaşık.
He?
Altın renk hiç görmedim. Bu renk hiç görmedim.
Altın kaşık. Altın değildir ya sen de.
Altın ne? Sen altın renk.
Altın rengi, evet. Türkçemizi doğru konuşalım Tida.
Ha, tamam.
<laughs>
Altın renk. Altın renk.
Altın renkli kaşık.
Kaşık.
<laughs> Öyle dostlar. Bu evde yaklaşık iki aile oturuyor herhalde. Bazen az önce dizi izliyorlardı. Ben de burada oturdum biraz diziye baktım. Az önce tartışıyorlardı dizi karakterlerini. Aynı bizim gibi, bizim insanımız gibi diziye çok, dizileri çok takip ediyorlar. Eh. <laughs> Live diyor, live diyor. <laughs> Utandı utandı. Tida'nın teyzen o, değil mi? Tida'nın teyzesi.
Gel geldi.
Sait. Hadi takipçilerimize bay bay de tekrar. Dün ne, geçen ne güzel. Bye. <laughs> Dur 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 dur. Hadi öpücük gönder onlara. Öpücük gönder. Cup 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 cup. Cup cup yap onlara. Cup cup. Bye. Cup cup. Böyle böyle böyle. Böyle. Evet. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Tamam. Arkadaşlarınla oynadın mı sen? Oyuncaklar nerede? Tida'nın bir sürü yeğenleri vardı. Yeğenler nerede senin?
Ne dükkana gitti. Bakalım.
Ha, bakkala mı?
Bakalım bakalım var.
Ya, yaklaşık dört beş tane çocuk vardı burada. altı yedi yaşlarında böyle. Az önce bayağı oynuyorlardı. Burada onların oyun alanı var. Kocaman traktör var. Traktörün kasası var. Sonra burada kaydırak var. Bazen üst kata çıkıyorlar. Üst katta oynuyorlar. Böyle.
Bak benim şey annem ikinci annem.
Yani Tida'nın cici annesi.
Aa,
<laughs> Otur otur.
แม่นม
Tida'nın cici annesi.
Evet.
Yani cici anne yani sen küçükken o sana baktı.
Bana bakmış.
He.
Benziyor musun?
Benziyor, benziyorsunuz, benziyor. Ama o beyaz. <laughs> Onun teni daha beyaz.
Ya. Ha?
<laughs> <laughs> Otur otur muhabbet et biraz. Soru sor. Ne yapıyorsun de. Nasıl yaşıyorlar de Taylandlar burada. <laughs>
โอ้ยถามว่าเป็นไงบ้างสบายดีไหม ง่วง ง่วงนอนเอ้ย ว่าเดี๋ยว เนี่ย Onun o gece de çalışıyor.
Aa, uy uykusu var. <laughs> Ha, gece vardiyasında çalışıyor.
Evet.
Ha, sabah normalde uyuması lazım şu an.
Aha, evet.
O yüzden uykusu var.
Sabah uyudu, şimdi öğlen de.
Ha. Yani senin dayının eşi. Yengen aslında. Ama çocukken sana bakmış.
Evet, evet.
Çünkü senin annenle baban çok çalıştığı için.
Çalışıyor, evet. Benim benim annem ve babam çalışıyordu. Bebekken ben o bana baktı.
Ha. Annenin vakti olmadığı için sana bak bakamadığı için o yüzden yengen sana bakıyordu.
Gündüz, gün, gündüz bana bakıyordu, gece annem bakıyor bana.
Ha, gece akşam annen eve gelince sana seninle ilgileniyor, zaman geçiriyor ama gündüz annen işe gittiği için, baban da işe gittiği için kimse yok. Yengen sana bakıyordu. Tamam, güzel. Teşekkür ederiz röportaj için. <laughs> Ben biraz dışarıyı göstereyim.
เป็นยังไงจะยังไง คนดูหลายร้อยนะ
Burası evin bahçesi dostlar. Şöyle aşağı gideyim, yorumlarınıza bakayım. Kimler ne yazmış? Eskişehir'den selamlar Reyhan Tanyeri. Teşekkürler. Tanışalım mı? <laughs> Tanışalım efendim. Buyurun. <laughs> Tanışalım. Benim adım Sedat. Çok güzelsiniz. Allah ayırmasın inşallah. Güzel insanlar. Teşekkürler. Çok teşekkür ederiz. Sizler de çok güzelsiniz. Selamlar Aziz Hoca. Mersin Anamur'dan selamlar. Çok güzel Seher kardeşim seni ve... Teşekkürler. Bu arada arkadaşlar Tayland'dan bizler böyle değişik yayınlarla karşınıza çıkmaya çalışıyoruz. Ben çok amatör bir yayıncıyım. O yüzden bazen sürçülisan edebilirim, yanlış bir şey söyleyebilirim. Hani kelimeleri telaffuz edebilirim. Söyleyeyim yani. Ee, Tayland'da yayınlar yapıyoruz. Ve yayınlarımızı izlerken eğer zevk aldıysanız ve bu tür yayınlardan daha çok gelmesini isterseniz lütfen like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Ve abone de olabilirsiniz.
Bitiyor mu?
Sayfamıza abone de olabilirsiniz.
Aha, evet.
Ee, abone olursanız. Ee,
Şu an saat kaç orada?
şu an saat kaç burada?
Yes, sekiz. Sekiz.
Sabah sekiz buçuk dokuz gibi şu an Türkiye'de. Yani dokuz oluyordur yavaş yavaş.
Ha?
Neyse. Böyle dostlar, ben de sizlere bu yayını yayında Tayland'daki ailelerin, buradaki Müslüman ailelerin böyle yapısını göstermeye çalıştım. Burada da aynı bizim kültürde olduğu gibi aileler birlikte yaşıyorlar. Akraba böyle ailevi bağları güçlü.
Bugün evet. Hı hı.
Mesela Tida'nın dayısı ha, hastalık geçirdi.
Evet.
Bütün aile, hepsi, akrabalar falan buraya geldi, toplandı.
Buraya geldi.
Tida da geldi, onu gördü.
Hı hı.
Öyle güzel vakit geçirdik. Umarım bunu izlerken keyif almışsınızdır. Bir şeyler demek ister misin?
Sen ben kısa gözüküyor muyum ya?
Kısa mı gözüküyorsun?
Ne? Evet sen. Evet.
Dur bakayım. Bakın bakalım hangimiz uzun?
Bak bizim.
Dur bakayım.
Oo, sen benden çok büyük. Ben bir <laughs> evet.
Ya şimdi fark ettim bunu. <laughs>
Ben bir nokta altmış dört.
Ya ben de terlik giyiyorum biraz. Terliği çıkartayım.
Tamam.
Ben bir yetmiş dört, sen bir altmış dört.
altmış dört.
Yani on santim fark var aramızda. Fena değil yani. Çok da çok da kötü değil.
Ah, hani. Ha, evet. Tamam. Bitti mi?
Aynen. Evin içini gösterdik.
<laughs> Yukarıda gösterdin mi?
Yani biraz da yayınlarda böyle buradaki a, nasıl diyeyim, insanların nasıl yaşıyor, ailevi bağları nasıl, biraz da onlardan size bahsetmek istedim.
Hı hı.
Umarım keyifle izlemişsinizdir dostlar. Bu yayınımızın da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Diğer yayınlarda görüşmek üzere.
Benim benim ne? Gülmüyorsanız yanlış yapıyorsunuz.
Gülmüyorsanız yanlış yapıyorsunuz.
Bye bye.